Uygun fiyatlı ürün dediğimiz zaman aklımıza yine Xiaomi gelmeye devam ediyor. Artan dolar kuru, ekonomi, faizler, enflasyon, bunları bir kenara atıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere altı yüz elli liraya alabileceğiniz en mantıklı akıllı bilekliği anlatıyorum. Evet, ürünümüz Redmi Smart Band iki olarak geçiyor ve bu akıllı bileklik gerçekten çok hafif arkadaşlar. Tam on beş gram ağırlığında. Saati yaklaşık üç dört gündür kullanıyorum. Saat diyorum bu arada çünkü hem akıllı bileklik hem saat olarak geçiyor. Mesela Apple Watch'da kullandım, Huawei Watch Ultimate'de kullandım ama o cihazlarla biraz uyku uyumak zor geliyor. Çünkü çıkartmak zorunda hissediyorsunuz. Gece uyanırken veya bir şey rahatsız ediyor uyku esnasında. Ancak kolumda tuttuğum Redmi Smart Band ikinin kesinlikle böyle bir sorunu yok ve gerçekten çok memnun kaldığım bir akıllı bileklik. Şimdi ürünün ilk olarak fiyatına bakalım. altı yüz elli lira. Evet, çok uygun fiyatlı gerçekten. Yani açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan güncel fiyatı takip edebilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Ve bu fiyatla birlikte Smart Band iki gerçekten iyi özellikler sunuyor. Şimdi ilk olarak kutu içeriğine bakalım. Kutudan akıllı bilekliğimizin kendisi, kullanma kılavuzumuz ve iki pinli bir şarj kablomuz bizleri karşılıyor. Saati eşleştirmek için yapmanız gereken ilk şey cihazın kablosuyla saati eşleştirin. Yani biraz şarj olsun. Daha sonrasında cihazımız açılıyor. Türkçe dil seçeneğini seçiyorsunuz ve Q R kodu telefonunuzla eşleştirdikten sonra Mi Fitness uygulamasını indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra bağlantı kısmı en basit olan kısım arkadaşlar. Buradan neler yapabiliyorsunuz? Aramaları görüntüleyebiliyorsunuz, mesajlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Kandaki oksijen değerini görüntülerken cihazda nabız ölçümü bile yapabiliyorsunuz. Bunun yanında uyku takibi de tabii ki de yapabiliyorsunuz. Ki benim en sevdiğim olaylardan bir tanesi de uyurken uyku takibi yapılması. Diğer cihazlarla dediğim gibi bu pek mümkün olmuyordu. Tasarıma baktığımız zaman burada oldukça ergonomik bir tasarımı görebiliyoruz. dokuz nokta dokuz milim kalınlığında ve on beş gram bir ağırlığıyla Redmi Smart Band iki gerçekten ergonomik bir yapıyla bizleri karşılıyor. Cihazın ön tarafına baktığımız zaman burada bir nokta kırk yedi inçlik ekranı görebiliyoruz. Bu ekran T F T L C D bir panele sahip. Yani fiyatına baktığımız zaman AMOLED beklemek biraz yanlışlık olur arkadaşlar. Ancak ekranın ekran kasa oranı oldukça iyi. Yüzden fazla saat kadranı bulunmakta. Siz bu kadranları telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ve telefonunuza indirebiliyorsunuz. Bu arada bir güncelleme geliyor ilk başta. Onu da yapmanızı öneriyorum. Şimdi beş Atmos suya karşı dayanıklı bir akıllı bilekliğim şu anda benim yanımda. Yani bu bileklikle birlikte duş alabilirsiniz, havuza girebilirsiniz ancak beş Atmos'a kadar. Yani bu ne demek oluyor? İşte beş on metreye kadar sadece otuz dakika boyunca Bu akıllı bilekliği suyun altında tutun. Daha fazlası olunca biraz sıkıntı olabilir. Tasarımdan devam ettiğimiz zaman buradaki en büyük rahatlık, biliyorsunuz Xiaomi Band yedi, Band yedi Pro modelinde bileklikler artık bu kadrandan çıkabiliyor. Yani kayışı direkt olarak çıkartabiliyorsunuz ve kayışı kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ve bu akıllı bilekliğin altı farklı kayışı bulunmakta. Şu anda internet sitesinde kayışların renklerini görüyorsunuz. Beyaz renk bence güzel. Sadeliği yansıtıyor. Şu anda üstünde siyah bir gömlek var ve buna rağmen oldukça uyumlu bir şekilde sizleri karşılıyorum. Devam ettiğimiz zaman tasarım kısmını burada bitirmek istiyorum. Cihazın üzerinde bir buton bulunmuyor arkadaşlar. Tamamen dokunmatik bir yüzeyimiz var ve bu dokunmatik yüzey sayesinde cihazı kontrol edebiliyoruz. Mesela bir kere tıkladığımız zaman ekran bize yansıyor. Ancak şu şekilde, yani ekranı uyandır komutu da çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Size iyi bir şekilde tepki verebiliyor. Ekranı sola doğru çektiğimiz zaman burada hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Sağa doğru çektiğimiz zaman müziği oynatabiliyorsunuz ve yine hava durumuna erişebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarıya çektiğimiz zaman burada menümüz açılıyor arkadaşlar. Burada birden fazla egzersiz yapabileceğiniz bir mod bulunmakta ve aşağıya doğru indiğimiz zaman etkinliklerinizi görüntülerken burada nabız ölçümü, kandaki oksijen değeri, uyku, stres, hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman kamera kısmı var. Buradan video çekebilir veya fotoğraf çekebilirsiniz. Aşağıda alarm kısmımız bulunmakta. Diyelim ki telefonun alarmıyla uyanmak istemiyorsunuz. Akıllı bilekliğin alarmı sayesinde bu durumu çözmek mümkün. Aşağıya doğru indiğimiz zaman zamanlayıcımız, telefonu bul özelliğimiz var. Buna bastığımız esnada telefonumuz uzaktaysa eğer ki bir ses çalıyor ve telefonunuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman burada ekran ayarlarımızı hemen tıklayalım arkadaşlar. dört yüz elli nitlik bir parlaklığımız var. Yani gün ışığında oldukça net bir ekrana kavuşacağınızı belirtmek istiyorum. Ekran tarafında cihaza pin de ekleyebiliyorsunuz. Yani şifreyle de kilidi açabilmek mümkün arkadaşlar. Onun dışında ekranı yukarıdan aşağıya indirdiğimiz zaman burada geçmiş bildirimleri görüntüleyebilmek mümkün ve burada çok fazla bir oturma eylemi gerçekleştiriyorsanız eğer ki cihaz sizi uyarabiliyor. Hani ayağa kalk, biraz hareket et gibi sağlığınıza önem veren maddeler bulunmakta. Mesela nabız ölçümü yapmak istiyorsunuz. Siz bu cihazı masanın üstüne koyduğunuz zaman cihaz diyor ki bu bir insan eli değil veya size farklı bir uyarı veriyor. Sadece insan bedeninde ölçümleri çok net bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Bunun dışında G P S kullanabiliyorsunuz ancak akıllı bilekliğin içerisinde değil, telefonunuz yanınızdaysa koşu yaptığınız esnada koştuğunuz yerleri telefonun Mi Fitness uygulamasını açarak görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında cihazımızda otuzdan fazla bir egzersiz modu bulunmakta ve cihazın arayüzünden bahsedecek olursak hiçbir şekilde kasma, donma, takılma gibi söz konusu yok arkadaşlar. Tamamen sizleri mutlu edecek bir arayüz burada sizleri karşılıyor. Bu arada on beş gram demiştim, e, saatin ağırlığı için arkadaşlar ama otuz yedi gram, bilginiz olsun. Orada bir bilgi hatası vardı, onu düzeltmek istiyorum. Şimdi bu akıllı saatte başka neler yapabilirim derseniz eğer ki mesajlarınızı görüntüleyebilirsiniz ancak bazı emojiler ekranda gözükmüyor, bilginiz olsun ama bunu bir güncelleme ile Xiaomi tarafı düzeltir diye düşünüyorum. Onun dışında arama geldiği zaman sadece cevapla veya yanıtla yapabiliyorsunuz. Yani akıllı saat üzerinden bir görüşme söz konusu değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Geldik videonun sonuna. Redmi Smart Band iki gerçekten bu fiyata alınabilecek en mantıklı bilekliklerden bir tanesi. Peki siz neler düşünüyorsunuz veya kullanmış olduğunuz bir bileklik var mı? İşte Samet şununla şununla kıyaslar mısın gibi yorumlarınızı Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Son olarak notlarıma bakıyorum arkadaşlar ve sizlere bütün özellikleri anlattığımı söylemek istiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.